Peki o dönem şarkılarını seslendirmeyi düşündüm. İşte o filmlerin, o Türkan Şoray şarkılarının yapıldığı zamanların şarkıları vardı mesela. Onları beklenen şarkı falan gibi. Cover yapmayı düşünüyor musun hiç?
Yani şimdi bazen aklımdan geçmiyor değil fakat o kadar çok yapıldı ki yani hani hem öyle bir de bazen o şarkıların içinin çok boşaltıldığını düşünüyorum açıkçası.
O hava sende çok var çünkü. Hiç olmazsa bir de ben yapmayayım diyorsun yani. Tekrar tekrar yapılarak bir şekilde coverlanarak.
Evet, bir de hani bu günümüz Türk pop müziği ritimleriyle ben öyle yapmayacağım, yaparsam kesinlikle onu biliyorum ama sanki orada bir hazine var ve o talan edildi.